Otomobil Zamanı kanalından herkese merhaba. BYD bayisine geldim. Ülkemize geçen ay satış yapmaya başlayan BYD tek bir model ve tek bir paketle başlangıç aracını Atto 3'ü satışa sundu. Bu aracı sizlere tanıtıp değerlendirmelerini yapıp ve sizlere aktarmak için dediğim gibi BYD bayisine geldim. Bir aracımızı inceleyelim, bir videolarımızı çekelim ve sizlere bunları tanıtmış olayım. Hep beraber gelin aracımızı tanımaya başlayalım. BYD Atto 3 modelimizi incelemeye başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şık ve güzel bir rengi olan mavi rengiyle bizi karşıladı aracımız. Şöyle etrafını size göstermiş olayım. Şöyle öncelikle bir etrafını dolaşalım aracımızın. Bildiğim kadarıyla şu anda Türkiye'ye ilk giriş modeli olan BYD Atto 3'ün tek paket tek model olarak şu anda satışta. Ve satış fiyatı, başlangıç satış fiyatımız da 1.690.000 lira satış fiyatımız aracımızda mevcut. Şu anki fiyatlarımız bu şekilde. Aralık ayı itibariyle 1.690.000. Şöyle aracın kapısını açıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi aracımızın iç tasarımına bakmak için öncelikle kapıları zaten görüyorsunuz. Bakın ambiyans bir aydınlatma şekli yapılmış. Görüyor musunuz? Değişik bir tasarım var aracın. Yani kapıyı açmak için şöyle bir hareket yapıyorsunuz. Bakın çok şık duruyor. Ben de çok beğendim aracın bu tasarımını. Ve alt katta saklama gözü olarak adlandırdığımız kısımda da bakın görüyorsunuz. Şöyle sanki gitar telleri gibi. Aynı zamanda böyle müzik de çalabiliyorsunuz. Yani müzik çalabiliyorsunuz derken öyle bir ses de çıkartıyor. Mesela yolda giderken canınız sıkıldı. Şöyle bir hareket yapabilirsiniz. Bakın sesi duyuyor musunuz? Yani böyle bir değişik bir tarz çalışması yapılmış. Bakın özellikle şu havalandırma ızgarasının yuvarlak kavislerini görüyor musunuz? Böyle yani tasarım olarak aynı tasarım görmüş olduğunuz gibi bakın. Buradaki aynı hava kanallarında da var. Ve ekranımız görüyorsunuz bayağı büyük bir ekrana sahip. Ve bu ekran bildiğim kadarıyla aynı zamanda istediğimiz gibi dik konuma da gelebiliyor. Yani konum olarak döndürebiliyoruz. Dik oluyor, yan oluyor. Bizim tercihimize göre ekranı ayarlayabiliyoruz. Biliyorsunuz burada bir aynı şekil vitesimizin hemen yanında da etrafında konumlandırılmış işte start stop gibi, işte klima fonksiyonları kontrol etme, işte dörtlü flaşörleri falan kontrol etme gibi kısımları da var. Şöyle burada kol dayamanın altında görüyorsunuz. Şöyle derin bir, bayağı derin, bakın elimi sokuyorum görün diye, bayağı derin bir saklama alanımız mevcut. Koltuklara gelecek olursak koltuklar spor tarzı, bakın görüyor musunuz başlıkları falan bayağı bir değişik yani aracımızın tasarımı ve şık duruyor. Hani spor bir arabaya binersiniz ya, o havada bir koltuk tasarımı var aracımızda.
Bayağı beğendim. Bakın şu alt kısımda da görüyorsunuz yine çakmaklık girişimiz. Aynı zamanda işte USB bağlantısı falan gibi. Ve burada da bir saklama alanımız mevcut. Diğer arabanın diğer kısmına da bakalım. Şu arka tarafına da açalım kapımızın. Aynı tasarım dediğim gibi kapılarda bakın görüyorsunuz. Aynı tasarım burada da mevcut. Ambiyans aydınlatması ve aynı <laughs> kapı cebindeki koruma, daha doğrusu buraya koyduğumuz eşyalar düşmesin diye korumalık gibi bir hava verilmiş ve çok şık olmuş. Şu kısma da baktığımda koltuğun arkasında şöyle bir boşluk var. Görüyor musunuz? Yani şu boşluk şöyle bir şey düşünebiliriz. Mesela buradan oturan bir çocuk veya bir yetişkin gibi buradan böyle önü de görme ihtimali olsun diye mi acaba tasarlandı? Ya böyle hava katılsın diye ama şöyle bir şey olabilir. Mesela genelde arkada oturanlar hani koltuğun genelde üstünden şöyle tutmak isterler. Farkı biliyorsunuz değil mi? Şu şöyle bir hareket olsun diye de yapılmış olabilir. Yani şurası hani buradan tutsun işte, hani insanlar ister ya böyle bir yerden tutmak isterler. O tarzda bir yer yapılmış gibi düşünülebilir burası. İşte arkada görüyorsunuz cep saklama alanlarımız var. Ceplerimiz var. Bakın iki bölme ayrı ayrı, bir de onun altında komple büyükçe bir alanımız mevcut ve her iki koltuğun arkasında da bu durum yapılmış ve aynı havalandırma sistemi görüyorsunuz. Arka koltukta da bu şekilde konumlandırılmış. Şaft tüneli zaten bu araçta yok. Görüyorsunuz dümdüz. Hazır arka kısmını da tanıtmışken isterseniz bir içine oturalım. Mesafelerine bakalım. Bakın ben bayağı bir rahat oturdum yani. Benim boyum gerçi 1.75 civarı. Yani çok uzun boylu birisi olmadığım için hadi şöyle diz mesafemde şöyle bayağı bir var. Yani tavanımız görüyorsunuz. Sunroof açılabiliyor, cam tavan. Şu anda kapalı tabi. Yani aracın içi gayet güzel ve şık duruyor. Bana bayağı bir şey geldi. Nasıl diyeyim size? Ha, değişik geldi. Nasıl ama güzel bir değişik geldi. Yani her zaman alıştığımız araba içinin tasarımları değil de böyle sıra dışı olunca insanlar biraz daha farklı bakabiliyorlar modelleri. Bu gayet güzel. Şimdi aracımızın şöyle etrafını bir daha dolaşalım. Bakın. Şöyle arka bagaj kısmına gelelim. Bagajımız zaten biliyorsunuz otomatik açılabiliyor. Şuradan bastığımız zaman bakın görüyorsunuz kendisi açılıyor. Gayet güzel bir şekilde bakın. Burada bagaj kısmında görüyorsunuz. Aracımız sıfır olduğu için paspasları falan işte böyle gerekli bütün malzemeleri var. Şöyle alt kısımda da bütün alet, edevat, şarj aleti falan hepsi mevcut. Ve tekrardan geri kapatmak için de şuradaki tuşa basıyoruz ve aracımızın bagaj kapağı kendiliğinden kapanmış oluyor. Görmüş olduğunuz gibi.
Aracın şimdi gelelim şoför tarafına. Şoför kapısını açalım. Şöyle bir içine binmiş olalım. Bir bakalım. Oturuş pozisyonu nasıl? Şöyle bakın, araca bindim. Kapısını örttüm. Dediğim gibi bu ekran dönebiliyor. Dik konuma gelebiliyor. Böyle bir özelliğe sahip. Direksiyon, deri kaplama ve fena değil. Hissiyatı fena değil. Yani güzel. Hani öyle çok da böyle şey yapmıyor sizi. Hani elinizde tuttuğunuz zaman garipsemiyorsunuz. Bazı modellerde olduğu gibi. Şu tasarımı söylemiştim zaten. Bakın ne kadar elinizde hemen kavruyor açmak için mesela bazen de şöyle çekmeli falan oluyor ya. Bunda öyle bir şey yok. Tutuyorsunuz, şöyle ittiriyorsunuz. Yani kendinize doğru çekiyorsunuz. Gayet kolay yani güzel tatlı düşünülmüş bu. Ben beğendim mesela. Burada kontrol tuşlarımız falan mevcut. Dediğim gibi kol dayamamız hemen burada yanında iki tane bardaklığımız var. Burada böyle bir şarj ünitemiz var sanırsam, burası kablosuz şarj ünitemiz olsa gerek diye düşünüyorum. Yani aracı ben çok beğendim gerçekten ve tasarımsal olarak şık ve güzel yapılmış aracın. Başlangıç modeli bu BYD'nin. BYD biliyorsunuz batarya konusunda üretiminde kendi yapan bir marka. Bu konuda kendini kanıtlamış marka olarak biliyorum. Yani araştırdığımız zaman Tesla ile yarışır durumda neredeyse. Neredeyse değil, artık Tesla'nın önüne geçti gibi bir şey. Yani çünkü bataryasını kendi üretiyor. Hatta Tesla'ya bile batarya veriyor. Öyle bir bilgiye sahibim. Aracımızın görsel olarak dışarıdan da baktığımız zaman çok da şık duran bir aracımız. Fena da durmuyor. Benim buradan sizlere anlatacaklarım bu şekilde. Ben kendi kişisel olarak aracı çok beğendiğimi buradan size belirteyim. Bakın şöyle tavan kısmını da size göstereyim en azından son olarak. Tavanımız da cam tavan dediğim gibi. Ve şöyle diğer renkleri de göstermiş olayım size. Bakın hemen yanında da şöyle görüyorsunuz. Böyle açık grimsi gibi bir rengimiz mevcut. Yani tam beyaz gibi duruyor ama beyaz değil. Tabi ışık vurduğu için öyle gözüküyor. Şöyle hafif böyle grimsi bir rengimiz de burada hakim. Aracımız BYD'miz bu şekilde. Tasarımsal olarak falan gayet güzel ve şık duran dediğim gibi bir aracımız. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Herkese kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.